Merhaba sevgili aday öğrenciler. Aksaray Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Maliye Bölümüne hoş geldiniz. Geleceğin ekonomistleri, maliye müfettişleri, gelir uzmanları, mali analiz uzmanları ve kamu yöneticileri olma yolunda atacağınız bu ilk adımda sizlere bölümümüzü tanıtmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Maliye, kamu gelirlerini ve kamu harcamalarını, bunların bütçe üzerindeki etkisini ve kamu finansmanı gibi konuları derinlemesine inceleyen dinamik ve stratejik bir disiplindir. Burada sadece teorik bilgiyle yetinmeyecek, aynı zamanda analitik düşünme ve problem çözme becerilerinizi de geliştireceksiniz. Bölümümüz sizlere kapsamlı ve güncel bir eğitim sunmaktadır. Ders içeriklerimizi dünyadaki ve Türkiye'deki vergi, bütçe ve mali gelişmeleri dikkate alarak sürekli güncelliyoruz. Öğreniminizi sadece teorik düzeyde bırakmıyor, uygulamalı çalışmalarla da pekiştiriyoruz. Alanında uzman ve deneyimli bir akademik kadroya sahip olan bölümümüz sadece derslerde değil, aynı zamanda kişisel gelişiminizle ilgili konularda sizlere rehberlik edecektir. Ayrıca tüm öğrencilerimiz için Cumhurbaşkanlığı staj programları gibi prestijli fırsatlarla sizlere önemli staj olanakları sağlıyoruz. Maliye bölümünden mezun olduğunuzda geniş bir yelpazede iş ve kariyer imkanları sizi bekliyor olacak. Hem kamu hem de özel sektörde başarılı bir kariyere imza atabilirsiniz. Kamu sektöründe, özellikle Hazine ve Maliye Bakanlığı bünyesinde ve diğer kamu kurumlarında mali alanda stratejik roller üstlenebilirsiniz. Vergi müfettişliği, gelir uzmanlığı gibi doğrudan mali denetim ve yönetim pozisyonlarında görev alabilirsiniz. Ayrıca Sayıştay, Merkez Bankası, BDDK, SPK ve SGK gibi kurumların yanı sıra çeşitli bakanlıklar ile kamu kuruluşlarının ilgili birimlerinde de mali uzman olarak çalışabilirsiniz. Özel sektörde ise bankalar ve finans kuruluşlarında uzman, analist veya yönetici adayı olarak, denetim ve danışmanlık şirketlerinde ise mali müşavir, denetçi ya da vergi danışmanı olarak çalışabilirsiniz. Diğer taraftan kendi işinizi kurma ve girişimcilik yolunda ilerleme fırsatı da elde edebilirsiniz. Maliye bölümü size mali uzmanlıklar kazandırırken aynı zamanda analitik düşünme ve problem çözme yetkinlikleriyle birlikte güçlü bir iktisadi altyapı kazandırır. Böylece geleceğin rekabetçi iş dünyasına en iyi şekilde hazırlanırsınız. Aksaray Üniversitesi olarak öğrencilerimize zengin sosyal imkanlar ve yurtlarda barınma olanağı sunuyoruz. Ayrıca spor dostu kampüs unvanına sahip üniversitemizde modern spor tesisleri ve çeşitli sportif etkinliklerle öğrencilerimizin sosyal ve fiziksel gelişimini destekliyoruz. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde eğitim gören öğrencilerimize birçok ek fırsat sağlıyoruz.
Teorik bilgiyi pratikle birleştiren ortak eğitim programlarımız sayesinde iş hayatına güçlü bir başlangıç yapabilirsiniz. Borsa İstanbul'un gerçek zamanlı verilerini sunan BISTLAB ile finans dünyasını yakından takip etme imkanına sahip olursunuz. Farklı staj programlarında sektör deneyimi kazanabilir, dilerseniz ikinci bir lisans diploması veya yan dal sertifikasıyla yetkinliklerinizi artırabilirsiniz. Ayrıca Erasmus değişim programlarıyla Avrupa'daki anlaşmalı üniversitelerde eğitim alabilir ve uluslararası bir bakış açısı kazanabilirsiniz. Eğer siz de finansın, kamu yönetiminin veya iş dünyasının gelecekteki liderlerinden biri olmak istiyorsanız, maliye bölümü tam size göre. Gelin, geleceğinizi birlikte şekillendirelim ve bu yolculukta ilk adımı birlikte atalım. Sizi aramızda görmekten büyük mutluluk duyacağız.